Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'deki geleceği tam anlamıyla bir bilmeceye döndü. Herkes onun "kalıyorum" açıklamasına inanırken Portekiz'den gelen sürpriz teklif bir anda tüm dengeleri alt üst etti. Fenerbahçe taraftarı, yıldız teknik adamın vereceği son kararı nefesini tutarak bekliyor. Mourinho gerçekten ayrılıyor mu? Başkan Ali Koç'la yapılacak kritik görüşmede neler olacak? Kulüp binasında hareketli saatler yaşanırken bu transfer iddiası futbol dünyasını adeta salladı. Fenerbahçe'nin tecrübeli hocası Jose Mourinho geçtiğimiz günlerde "Başkan kalmamı istiyor" diyerek takımda kalacağı mesajını vermişti. Ancak son haftalarda hem takımın şampiyonluk yarışında geride kalması hem de Hatayspor mağlubiyetiyle birlikte Portekizli hocaya gelen teklifler kafasını karıştırdı. En çarpıcı gelişme ise Portekiz milli takımından gelen teklif oldu. Portekiz Futbol Federasyonu Başkanı'nın en büyük hayalinin Mourinho'yu milli takımın başında görmek olduğu iddia edildi. Fenerbahçe'de beklentilerini karşılayamayan Mourinho'nun da bu fırsata sıcak baktığı konuşuluyor. Ancak yıldız teknik adam Fenerbahçe'den kalan 10 milyon euroluk alacağını bırakmaya pek niyetli değil. Portekiz'in önerdiği yıllık maaşın ise Mourinho'ya az geldiği ve tazminatsız ayrılması durumunda bu açığı kapatmak için kulüpten ek ödeme talep edebileceği öne sürüldü. Tüm gözler şimdi Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ile Mourinho arasında yapılacak kritik toplantıda. Başkan Mourinho'yu kalmaya ikna edebilecek mi, yoksa sarı lacivertli ekip yeni bir teknik direktör arayışına mı başlayacak? Kulisler hareketli, karar anı ise her an gelebilir.